Merhabalar. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Değil mi Incinaz?
Merhabalar. Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Evet, görüşmüyoruz.
Dışarıda hastalık virüsü olduğu için biz bugün dışarı çıkamıyoruz. Dışarıda da polisler geziniyor.
Bir an önce bitsin hastalıklar. Dışarı çıkalım inşallah.
Bir kere hastalık yoktu. Biz güzel güzel dışarı çıkıyorduk ama şu an hastalık olduğu için çıkamıyoruz dışarı.
Evet, aynen Incinaz öyle.
Ben de işte kısa kollu etek, altıma çoraplı çorap giymedim, altıma da çorap giydim.
Evet, Incinaz bugün süslendi yine. Gel bakalım şöyle bir gösterelim. Dön bakalım. Incinaz süslenmeyi çok seviyor değil mi? Saçları da çok uzadı. Ben de İncinaz'a oturmaya geldim. Incinaz şimdi mutfağında bana kahve yapacak.
Merhaba, sizin adınız ne?
Benim adım Hümeyra.
Hoş geldin Hümeyra.
Hoş buldum Incinaz.
Benim adım da Incinaz.
Memnun oldum.
Hadi sana kahve
Kahve mi yapacaksın? Ay bekliyorum şimdi, çok da tatlı olmuştur.
Ama
getir bakalım. Getir bakalım kahvemi de. Teşekkür ederim Incinaz.
Çatal da getireyim, dur.
Tamam.
Bir tane daha
Pasta mı yaptın Incinaz?
Evet.
Çok güzel görünüyor. Ne pastası bu?
Aa, sana kaşık getirmişim, dur efendim.
Incinaz, bu pastanın adı ne?
Çikolatalı pasta işte.
Çikolatalı pasta mı?
Al.
Sen mi yaptın?
Evet. <gasps> Dökülecek neredeyse.
Tamam, ben bunları şimdi içeceğim.
Tamam.
Ay Incinaz kahve yapmış, bir de pasta yapmış. Ay içeyim bari şundan. Ay çok güzel Incinaz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş kahven. Bakalım pastan da güzel olmuş mu?
Benimki bitti.
Harika.
Benimki
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Alabilirsin. Hadi koy bakalım. Gel oturalım hadi birazcık.
Ama şunu da götürelim.
Hadi onu da götür. Hadi otur bakalım şöyle.
Nasılsın İncinaz? Nasıl gidiyor evde hayat?
İyi gidiyor senin.
Benim de iyi gidiyor. Bazen işe gidiyorum. Şimdi evdeyim.
Ben de bazen okula gidiyorum.
Okula mı gidiyorsun? Ya okullar kapalı. Sen evde değil misin? Öğretmen ödev veriyor sana.
Evdeyim.
Sen de evde yapıyorsun, değil mi?
Evet.
Etkinliklerinde yapıyor musun?
Arada bir polisler dışarıda yokken okula gidiyorum ben. O zaman okulun içine giriyorum. Öğretmenim ilk önce hoş geldin diyorum. Sınıfımı, arkadaşlarımla tanışıyorum.
Evet. Ama hastalık yokken değil mi o İncinaz?
Öğretmenimi öpüyorum. Evet.
Şimdi gitmiyoruz. Şimdi herkes evinde.
Evet. Ama mutfağım ne güzel. İşte böyle mutfağım var benim.
Evet, mutfağın çok güzelmiş İncinaz. Ben yine sana gelirim.
Ama bak bir tane daha yemek pişirdim.
Bana yine kahve yaparsın, tamam mı?
Bunu da koyalım mı?
Ne o?
Bu da bir yumurta yiyecek misin?
Yok, yemeyeceğim. Kahve içtim, pastamı da yedim. Çok teşekkür ederim.
O zaman ben yerim.
Sen de bana gel kahve içmeye, olur mu?
Tamam olur. Ama ben bir kere gelmiştim. Kahve içmek size.
Tamam, yine geliriz o zaman. Sen de bana gelirsin, ben de sana gelirim yine.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ben artık gideyim evime.
Tamam. Hadi güle güle.
Tamam mı? Hoşça kal.
Hoşça kal.